Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene Brawl Stars oynayacağız. Bu sefer Bull'la mağara arası oynayacağız. Mağara arası yani çalı, çalılıkların olduğu yer Bull'un işidir yani bildiğiniz gibi. Bull'la hemen maça girelim. Bull'um dört seviye on iki rütbe. Şu an bin üç yüz kırk dokuz kupadayız. Bir sonraki bölüm Dynamike'ı alırız herhalde. Falan filan işte. Dynamike alabiliriz. Ha, şurada bir tane daha şey var. Anam, heh, aldım. Aldım aldım aldım. Kaç kaç kaç. Al onu sen. Ben de şuradaki alttaki Jack'i alayım. Aldım. Aldım, onu da aldım. Yukarıdan bir tane bul geliyor. Gel lan. Hayırdır. Aldım. Aa, bak. Bir bir bozdu. Bir geldi. Bizim savaşımıza. Üf, neyse bir daha girelim. Bir daha girelim. Hemen maçımıza bir daha girelim. Devam edelim. Burada zaten Bull iyi oluyor. Rosa, El Primo, Shelly falan iyi oluyor. Öbürlerini hemen öldürüyorlar. Yani buraya Colt falan alınmaz. Mesela ben bu Carl'ı alırım şimdi. Dibime kadar geldi. Nasıl almayayım ki? Değil mi? Hemen şu ortaya gireyim. Ortaya girdiğim zaman kimse hiçbir şey yapamaz. Şu Shelly'yi de aldık mı? Tamam. Birinciyiz. Daha sıkıntı yok. Daha sıkıntı yok. Bitti. Şuradaki Jackie'yi de alayım. Ana. Ölmedi lan. Aa. seksen iki canla. Aa. Sıkıştırdılar. Sıkıştırdılar. Sıkıştırmasalar alıyordum. Neyse artı altı aldım. Artı altı aldım. Çok değişik. Neyse Bull'la girelim. Bir sonrakine Shelly ile girelim. Ana hesapta da oynayabilirim. Hangi hesapta oynayayım yorumlara yazın. İyi olur. Abone olursanız da mutlu olurum. Şu ikisi savaşırken ben şuradan kutuları alayım. Bak Nita. Bak sen niye bana vuruyorsun ki? Değmedi bile de hala vuruyor bak. Bak orta olak son şansın. Bir daha atarsın öldürürüm seni. Tamam bittin sen. O bitti. Onu öldüreceğim birazdan.
Şöyle Frank. Oğlum ya. Ben biri savaşırken arkadan biri gelmesi çok kötü bir şey ya. Neyse ya. Shelly alayım. Shelly daha iyi. Yani ultisiyle. Ultisiyle daha iyi. Hemen alayım. Maçımıza geçelim. Şöyle kutuları kıralım. Bu şey biraz daha az vuruyor. Bula göre az vuruyor. Ha şurada ben bu ikisine... Ana kim aldı? Barley aldı lan. Niye dibime giriyorsun ki? Niye dibime giriyorsun ki? Ben de anlamıyorum bazı kişileri. Niye dibime giriyorsun? Dibime girmesen alma şansın var birazcık. Şu, oh. Kimse almıyor lan buraları. Neden? Neden acaba? Şurada bir tane bir şey var. Onu da alayım. Heh. Heh, böyle ölürsün işte. Şuradaki şeyi alayım. Bana bir şey yapamaz ki Rosa. Bende dokuz tane var. Ben onu alırım şimdi. Alayım şu Rosa'yı. Tamam. Alta gitti Jackie. Hesaplaşmadayız şu an. Kaçma ya. Zaten öleceksin. Çok zorluyor ha. Ölecek işte. on bir tane var bende. Ben ortaya geçeyim de o ortaya illaki girecek. İlla gelecek buraya. İlla başa başa kalacağız. Ya nerede bu ya? Buradaymış lan. Çak ultiyi. Bir tane daha koydum mu tamamdır. Tamam. Arton. on iki rütbeye çıktık Shelly ile de. Şimdi El Primo ile girmek istiyorum. El Primo'nun rütbesi biraz geride kaldı. dokuz rütbe. Gene az değil de. Yani öbürlerine göre biraz daha az. Hemen maçımıza girelim El Primo'yla. Ne tür video istiyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olursanız da mutlu olurum. Hemen şunu ben alayım. Hemen alayım ben seni. Hemen alayım. Of, kırk canlı aldım lan. kırk canlı.
Bak şu ikisi bir araya geldiği anda ben onları ikisini aynı anda alırım. Heh, şöyle iki kişi aldım. Hemen ortaya doğru gidelim. Dört kişi kaldık ya, ne ara ya? Ne ara ya? Beni saymazsan zaten üç kişi ya. Şu ikisini de gördüm daha yeni. Aa. Orada Nita'yı gördüm, kaçtım. Aldım ikisini de, tamam. Gene birinci, gene birinci, baba birinci ya. Bununla bir daha gireceğim. Bunu da on rütbe yapayım. Sonra bırakırız işte. Brawl Stars çekeceğim. Yani siz, sizin isteğinize bağlı da daha çok Brawl Stars gelecek. Çünkü <sniffs> Brawl Stars'lar biraz daha iyi. Şuradaki Rico'yu hemen alayım. Bazen bence böyle oluyor. Neden ya? Aa, ikisi de öldü. İkisini de öldürdüm. Şöyle. İkisini de aldık mı? Tamam. İkisi savaşırken ben girsin. Onu alma. Onu alma demiştim sana. Onu alma demiştim. Kaçabilirdim. Ya öleceğini biliyor. İlla diyor o gücü alacağım diyor. Niye al onu almasan ölmeyecektin. Belki ikinci olacaktın. Yani daha daha fazla kupa kazanabilirdin yani. Sanki bizde yok lan. Ana arkadan geldi. Üf ya öf ya. Artı yedi aldık. Bir maç daha girelim. Bunu on rütbe yapayım, öyle bırakayım. Hızlı bir şekilde yapalım bu maçımızı da. Of. Hemen yürüyelim gidelim. Şurada Daryl var. Daryl'ı öldürüyor. Ha, Daryl kaçtı gitti. Nedense korktu benden. Şunu alayım. Sen niye bur burada dolaşmana izin vermem. Sen biraz kaç buradan bence. Şu ikisi savaşırken gideceğim üstlerine. İkisi de kaçtı lan. İkisi de kaçtı. Altı kişi kaldı. Benle birlikte tabii ki. Şurada biri gördüm.
Şunu ben alayım. Şöyle tamam. Tamam. Canımız yedi sekiz bin altı yüz. Şunları aldık mı kaç olur acaba? dokuz bin kaç? Nereye kaçtın ya? Nereye ya? Neyse. Üçüncü olduk. Bunu da on rütbe yapmış olduk. El Primo'yu yani. yüz tane hmm, yıldız puanı geldi. Artı yirmi dört kupa. Bir sonraki bölüm e, şeyi alırız. Dynamike'ı. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha çok Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız mutlu olurum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.